Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine sizin karşınızdayım. Bugün sizlere çok güzel bir uygulama tanıtacağım. Uygulamamızın ismi <clears throat> Zoom One. Ee, bu uygulama e, özellikle Covid on dokuz e, yıllarında çok kullanılıyordu. <clears throat> Öğrenciler <clears throat> çevrimiçi derslere buradan katılıyordu. Ya da <clears throat> bazen E B A'dan katılanlar da oluyordu. Ama çoğunlukla bu tercih ediliyor. Uygulama iki bin yirmi üç tarihinde galiba iki bin yirmi ikide olabilir. Sanırım iki bin yirmi iki <clears throat> yılında Türkçe oldu. Ve benim bu uygulamada en sevdiğim
Mevcut saat.
özellik şu. Talkback'in sesini kullanıcılara duyurabiliyorsunuz. Ee, mesela diyelim arkadaşınız yeni bir sentezleyici bulmuş. Size gönderdi. <clears throat> Siz kurulumu yapmayı bilmiyorsunuz. O bir toplantı oluşturdu ve size link attı. Siz de katıldınız. <sighs> Orijinal ses diye bir ayar var Zoom'da. Bunu etkinleştirerek size kendi Talkback'in sesini duyurarak sentezleyiciyi kurmanız konusunda yardım edebilir. Bu arada bu özellik varsayılan olarak artık kapalı geliyor.
Uygulama çekmecesini aç. Düğme.
Eskiden açıktı ama şimdi artık kapalı geliyor. Size onu nasıl açmanız gerektiğini de göstereceğim şimdi.
Araç. Telegram. Uygulama çek.
Zoom uygulamasına giriyoruz.
Uygulama çek. Ayarlar. WhatsApp kay. Zoom. Zoom.
Bir saniye.
To. Metin.
Şöyle birazcık konuşma hızını yavaşlatalım.
Met. Metin konuş. Perde. Yüzde kırk. Yüzde otuz.
Biraz hızlandırmıştım.
Yüzde yirmi beş. Yüzde on dokuz.
Heh.
Zoom. Sayfa. Kişisel toplantı kimliği. P M I.
Ben <clears throat> e, hesap oluşturduğum için ayarlar.
Daha fa. Takvim. Posta. Ekip.
Bir saniye.
Se. Tak. Ek. Plan. Yeni to. Kişi. Sa. iki dakika. O. K. Daha fazla sekme. Zoom.
Ayarlar nerede?
Daha fa- sayfa. Zoom. Şimdi. Bilal Aydın. Ekle. Beyaz. Ta, not. Uygun. Kişiler. Etkin. Ayarla. Top.
Heh.
Ayarlar.
Ayarlar buraya gelmiş. Eskiden şey e, <clears throat> hesap oluşturmadığım için başta görünüyordu ayarlar.
Toplantı. Kişi.
Artık burada.
Toplantılar.
Orijinal sesi daha fazla kısmını göremiyorsunuz kapattığınız, kapalı geldiği için. Ama toplantı ayarlar toplantılar bölümüne giriyorsunuz.
Zoom.
Burada
Topla. Ses. Ses otomatik olarak bağlan. Wi-Fi veya ücretsiz.
bunu açmanızı size tavsiye ederim. Çünkü her seferinde sesiniz kapalı oluyor ve buna bastığınız zaman, ay bunu açtığınız zaman toplantıya katıldığınız an sesiniz gelir. Yani siz Oraya buraya dokunup da sesinizi açmak zorunda kalmazsınız. Kendi otomatik olarak açar.
Mikrofonumu sessize al kapalı.
Varsayılan olarak mikrofonunuzu sessize alır.
Orijinal sesi kullan işaretli açık.
Bunu açarsanız e, toplantıya katıldığınızda daha fazla bölümünde orijinal sesi etkinleştir diye bir şey çıkar. Buna bastığınız zaman katılımcı Talkback'inizin, Jieshuo'nuzun veya başka bir ekran okuyucu kullanıyorsanız sesini duyabilir. <clears throat> Hatta sentezleyicinin sesini bile duyabilir. Ve çok net bir şekilde geliyor arkadaşlar. Sentezleyicinin sesi, Talkback'in sesi. Hatta video oynattığınızda bile oynattığınız videonun sesi çok net bir sesle geliyor.
Zoom. Sayfa. Geri. Koca baş.
Neyse biz bir toplantı oluşturalım.
Uygula. Ayar. WhatsApp. Zoom. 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 Şimdi yükselt. Düğme.
Pro almamı istiyor.
Zoom One Pro. Bilal Aydın. Ş- Eklenen özel. Beyaz. Not. Uygula. Say. Zoom One Pro'yu deneyin. Şimdi yükselt. Düğme. Seçili. Takvim. Post. Ek. Top. Ek. Kişiyiz. Ekip. So. Kişi. Top. Ayarlar. Etkinlikler. Kişiler. Uygulamalar. Notla. Beyaz. Ek. Bilal.
Bir saniye.
Şimdi yüksel. Zoom One. Sayfa. Zoom One Pro'yu dene. Zoom. Zoom One Pro. kırk dakikalık sınırı kaldırın.
Hmm. Bakalım başka ne özellik varmış.
Zoom One Pro.
Evet.
Toplantı başına otuz saate kadar.
Oo.
Sınırsız sayıda toplantı.
Hmm.
Oturum sahipleri ve yardımcı oturum sahipleri atayın.
Hmm.
Buluta kayıt, beş G B'ye kadar.
Oo.
Bir plan seçin. Seçili, yıllık, şunu kaydet, on altı yüzde dört yüz altmış altı Türk Lirası ve altmış yedi kuruş ay beş bin beş yüz doksan dokuz Türk Lirası ve doksan dokuz kuruş yıllık faturalandırılır. Radyo düğmesi.
Oo. Çok para.
Seçili değil, aylık beş yüz elli dokuz Türk Lirası ve doksan dokuz kuruş ay, radyo düğmesi.
Aylık da pahalıymış.
otuz, otuz gün ücretsiz deneyin, düğme.
Hmm, otuz gün ücretsiz deneme var. Bakalım deneyebiliyor muyuz?
Zoom One Pro, Annual, Zoom, One Platform to Connect, geçerli fiyat ücretsiz. Google Play Store. Devam et, düğme. Ödeme yöntemleri. Mas, kod kullan. Paycell, kredi veya Google hesap kullan. Paycell Türk.
Neyse geri çıkalım.
Zoom, Google Play.
Hı.
Ücretsiz deneme. Kaydı durdur. Düğme. Ücretsiz deneme süreniz sona erdiğinde faturalandırma başlayacaktır. Ücretsiz deneme süresi sona ermeden iptal ederseniz faturalandırılmayacaksınız. Tüm Zoom abonelikleri için bir kez ücretsiz deneme kullanılabilir. Abonelikler faturalandırma döneminin sonunda otomatik olarak yenilenir. Google Play'de istediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Bir plan seçip ödeme yaptığınızda Zoom'un hizmet şartlarını ve gizlilik bildirimini kabul etmiş olursunuz.
Hmm.
Zoom adlı pencere.
Evet.
Zoom.
Sayfa. Zoom One Pro'yu şimdi yükselt.
Ya istemiyorum.
Koca baş. Zoom.
Bir saniye arkadaşlar.
Zoom. Kişiler. Koca.
Uygulamayı kapatıp gene açacağım.
Son. H T T T U U U V V C C O D O Google Zoom uygula. Zoom temiz.
Hı.
Uygula.
Tekrar açıyorum programı.
Ayar. WhatsApp. Zoom. Zoom.
Evet.
Zoom One Pro. Şimdi yükselt. Düğme.
Allah Allah.
Zoom One. Şi, Bilal Ay. Sayf. Zoom One Pro. Seçili. Takvim sek. Ekip. Top. Ek. Kişi istek. Toplant. Ayarlar. Etkinlik.
Ha ha ha.
Toplantılar.
Yok.
Ayarlar. Etkinlik. Kişiler.
Burası mı?
Sayfa. Zoom One Pro. Şimdi yük. Bilal Aydın. Eklenen özel. Beyaz ta, not. Uy, kişi. Etkin. Ayar. Topla. Kişi. Ekip.
Şeye nasıl gireceğim yeni toplantı?
Genel. Bildirim. Eriş. Diğer. Q R. Hakkında. Copyright. Toplant. Ekip so. Toplantılar sekmesi. Ekip.
Ha.
Toplantı. Ekip so. Kişisel. Yeni toplantı.
Ha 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 ha.
Düğme.
Evet arkadaşlar. Yeni toplantı diyerek yeni bir toplantı oluşturuyoruz.
Yeni toplantı. Düğme. Zoom. Bir toplantı başlatın. Video açık kapalı. Değiştir.
Bu ee, normalde açık gelir. Siz kapatın bence. Tabi birine bir şey gösterecekseniz açabilirsiniz.
Kişisel toplantı kimliğini kullan. P M I sekiz yüz elli yedi, dokuz yüz otuz sekiz, elli yedi, elli iki kapalı. Değiştir.
Bunu bilmiyorum.
Bir toplantı başlatın. Düğme.
Evet, bir toplantı başlatın.
Kaydı durdur. Bir top. Gü.
Evet, bağlandı şu an sanırım.
Bağ.
Heh, bağlandı.
Kişilerinizi bu topla.
Evet.
Sonlandır. Düğme.
Şimdi mesela diyelim bir kullanıcıya TalkBack'in sesini duyurmak istiyorsunuz. Bu arada sesim değişik olmuş olabilir, kusura bakmayın. Nasıl duyuracaksınız TalkBack'in sesini? Şöyle.
Zoom. Ba Zoom. Toplantı. Zoom. Başlık.
Bu arada bağlantının linkini şu şekilde kopyalayacaksınız.
Yatay. Kayan klavye gösteriliyor.
Ay, yatay olacak zamanı buldu sende.
Dikey. Zoom. Başlık.
Zoom başlık dediği yere tıklıyorsunuz.
Bilal Aydın Zoom toplantısı.
Sonra burada
sekiz. Otur. Bilal. Parola. iki N. Davet. H T T P S.
H T T P S iki nokta eğik çizgi eğik çizgi filan filan diyecek. Bunun üstüne çift dokunup basılı tutacaksınız ya da TalkBack'in son söylenen ifadeyi kopyala hareketini yapacaksınız. Ona bir kısa yol atayabilirsiniz kendiniz. Ya da çift dokunup basılı tutabilirsiniz.
Katılım üç bir sekiz sıfır beş. Şifreleme. Etkinleştirildi.
Şifre.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki veri merkezi üzeri güvenlik ayarlı kaydı durdur. Bilal Aydın topla Zoom.
Evet.
Zoom ses top bir, bir güncel pa,
Şimdi buradan daha fazlaya basıyoruz.
u, not daha daha fazla düğme on bir of on bir.
dokuz. Arka plan. Toplan. Orijinal sesi etkinleştir.
Ayarlarda orijinal sesi göster ayarını seçmişseniz daha fazla bölümünde bu görünür. Eğer seçmemişseniz görünmez. Etkinleştiriyoruz.
Zoom.
Evet, Talkback'imizin sesi artık kullanıcıya gidiyor. Ve sesimiz daha güzel oldu. Eğer orijinal sesi etkinleştirmezsek Talkback'imizin sesi aramadaymış gibi çıkıyor. Etkinleştirirsek de sanki mikrofon kullanılmıyormuş gibi bir hissenim oluşturuyor.
Daha fazla düğme on bir of on bir.
Peki biz sonlan nasıl sonlandıracağız toplantıyı?
Notlar. U. Bir kat.
Mesela sonlandırmamız gerekiyor. Nasıl sonlandıracağız?
Video. Sesimi kapat düğme bir of on bir. Vi, so. Reaksiyon. Kişiler. Sonlandır. Düğme.
Sonlandır düğmesine basıyoruz.
Toplantıyı herkes için sonlandır. Düğme. Toplantıdan çık. Düğme.
İki seçenek var.
Toplantıyı herkes için sonlandır.
Adı üstünde eğer hmm, dört beş kişi varsa hepsi için sonlandırır.
Toplantıdan çık. Düğme.
Buna basarak da siz çıkarsınız sadece.
Toplantıyı herkes için sonlandır. Düğme.
Herkes için sonlandır diyorum.
Zoom. Lütfen bekleyin. Zoom. Zoom.
Evet.
Pod.
Zoom uygulamasında toplantı oluşturmak bu kadar kolay arkadaşlar.
Araçlar.
Yalnız toplantı oluşturabilmek için hesap oluş, e, toplantı yapabilmeniz için hesap oluşturmanız gerekir. Yoksa oluşturmazsanız başka bir kişinin toplantı açması gerekir.
Kaydı durdur.
Ama bence kendiniz oluşturarak kendi toplantılarınızı kendiniz oluşturun bence. Sonra davet etmek istediklerinizi davet edin bence.
Kaydı durdur. Düğme.
Benim bu uygulamada en sevdiğim özellik kullanıcılara, yani Zoom'daki katılımcılara Talkback'in sesini duyurabiliyor olmamız. Çoğu uygulamada duyuramıyoruz mesela. Telegram'da mesela sohbet mi ediyoruz? Talkback'in sesini mesela duyurmamız mı gerekiyor? Yapamıyoruz. WhatsApp'ta mesela arama yaptığımızda Talkback'in sesini kullanıcıya duyurmamız mı gerekiyor? Sentezleyicinin kurulumu ona Talkback'le birlikte mi anlatmamız gerekiyor? Duyuramıyoruz maalesef. Ama bu Zoom uygulaması buna izin veriyor arkadaşlar.
Kaydı durdur. Düğme.
Ve umarım Zoom uygulaması bu özelliği hiçbir zaman kaldırmaz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.